Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ürogenital sistem ve cinsiyet hormonları grubundan bir ilaç olan ginera, yirmi bir drajelik karton ambalajlarda sunulmaktadır. Drajeler beyaz renklidir. Ginera'nın etken maddeleri jestüden ve etinil estradioldür. Her bir draje etken madde olarak sıfır nokta sıfır yetmiş beş miligram jestüden ve sıfır nokta sıfır üç miligram etinil estradiol içerir. Ginera nedir, ne için kullanılır? Ginera draje, gebelik önleyici doğum kontrol ilacıdır. Bu ilaç yumurtalıklardan yumurta atılımını engeller. Aynı zamanda rahmin vajinaya açılan boyun kısmındaki salgılamaların değişmesine sebep olur ve spermlerin rahime ulaşmasını engeller. Ginera draje nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Daha önce gebelik önleyici ilaç kullanmadıysanız, ilacın normal adet kanamasının başladığı ilk gün almaya başlamalısınız. İlacın etkisi yedi gün sürecektir. Adet kanamanız başlayalı bir günden fazla olduysa, ilk tableti kanama devam etsin veya etmesin, adet gününüzün beşinci günü almalısınız. Ancak yedi gün ilave olarak prezervatif kullanmanız gerekecektir. Ginera ile ilk kutuya başlama. Bir önceki ay doğum kontrol hapı kullanılmıyorsa, drajeler kanamanın ilk günü alınmaya başlanmalıdır. Drajelere kanamanın iki ile beşinci günleri arasında da başlanabilir. Ancak bu durumda ilk yedi gün boyunca ek bir bariyer yöntemle korunulmalıdır. Başka bir doğum kontrol hapından geçiş. Bir önceki doğum kontrol hapının son drajesinin alındığı günün ertesi günü Ginera'ya başlanmalıdır. En fazla drajesiz veya hormon içermeyen draje alınan dönemin son gününe kadar ara verilebilir. Vajinal halka ya da flaster kullanılıyorsa ginera alımına döngü paketindeki son halkanın ya da flasterin çıkarıldığı gün ya da en geç yeni uygulamanın yapılacağı gün başlanmalıdır. Sadece progesteron içeren bir yöntemden geçiş. Herhangi bir günde geçiş yapılabilir. Ancak draje alımının ilk yedi günü ek yöntem kullanılmalıdır. Hamileliğin ilk üç ayında gerçekleşen düşükten sonra. Bu durumda hemen başlanabilir. Ek yönteme gerek duyulmaz.
Doğumdan ya da ikinci üç ayda olan düşükten sonra. Emziren anne bebeğini sütten kesinceye kadar bu ilaç kullanılmamalıdır. Emzirmeyen kadınlarda, doğumu ya da düşük yapanlarda düşüğü takip eden yirmi bir ila yirmi sekizinci günlerde başlanmalıdır. Eğer daha geç başlanacaksa kullanımının ilk yedi gününde ek bir yöntem kullanılmalıdır. Daha öncesinde cinsel birleşme olduysa doğum kontrol hapına başlamadan önce hamilelik olmadığından emin olunmalı ya da bir sonraki kanama beklenmelidir. Drajeler paketin üstünde gösterildiği yönde her gün yaklaşık aynı zamanda bir miktar suyla alınmalıdır. Birbirini izleyen yirmi bir gün boyunca her gün bir draje alınır. Ginera kullanmayı unuttuysanız, ilacı almanız gereken vakitten on iki saatten daha az zaman geçmişse hatırlar hatırlamaz ilacı alınız. Sonraki drajeleri de her zamanki gibi almaya devam ediniz. Ginera'yı kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddelerine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Şeker hastaları, yüksek tansiyon, migren, duyu bozukluğu, görme bozukluğu, sara, genital kanama, felç, karın ağrısı, karaciğerde büyüme, rahim veya meme tümörleri, anemi rahatsızlığı olan hastalar bu ilacı kesinlikle kullanmamalıdır. Ginera draje, hamilelik veya hamilelik şüphesi varsa kullanılmamalıdır. Bebek emzirme dönemlerinde ginera draje kesinlikle kullanılmamalıdır. Ginera'nın kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler şunlardır. Mide bulantısı, karın ağrısı, kiloda artış, duygu durum değişiklikleri, depresif duygu durumu, memelerde ağrı, hassasiyet ve şişme gibi hafif yan etkiler görülebilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.